Selamlar YouTube, ben Yunus. Bugün sizinle VampirCraft'ın yeni bir bölümüyle karşınızdayız. Aslında yeni bölüm denmez.
Yo denir. Yeni bölüm.
Yeni bölümde canlar biz şöyle bir şey oldu. Bu arada bak canlar, videoya like atmıyorsunuz. Serinin devamı için like atmayı unutmayın.
Like yoksa Yunus LP ölür.
Hayır. Oha.
Ya ben öleceğim şimdi ha. Ne kadar çok hasar yedim ya.
Kalkana sağ tıklıyorum sadece.
Canım gidiyor ki.
<laughs> Tamam dur. Şimdi canlar, biz geçen bölüm Yusuf Emir'le Enderite zırhlar yaptık. Ama çok büyük bir amamız var. Ben mikrofonu açmayı unutmuşum. Hani video programında. Onun için ses yoktu. Onun için Enderite zırhları yapmış bir şekilde geldik. İşte bu Enderite zırhlar nasıl yapılıyor canlar? Enderite denen bir maden var. End'de bulunuyor. Yani onu aradık bütün bölüm aslında. Çok da bir şey kaybetmediniz. Yusuf Emir, Enderite...
Ha benim göğsümü soracak olan olursa bu da şeye özel bir şeymiş.
Ha evet, bu da vampire özel. Bunu da Yusuf Emir buldu.
Görevden yaptım bunu.
Yusuf Emir, Elytra ile Enderite'i envanterde birleştiriyorsun crafting table'da ve Elytra'lı bir göğüslük zırhın oluyor.
Ha, Enderite'ın var mı onu bir sorsaydın keşke bana.
Enderite göğüslüğü yok mu senin?
Ha var var ha Enderite göğüslük mü?
Evet, Enderite göğüslükle Elytra'yı birleştir.
Elit.
Veriyor. Şimdi Yusuf Emir ne kadar...
Oy bu ne oğlum? He, uçabiliyorum artık. Çok iyi.
Evet.
Ama benim zırhıma çok üzüldüm ya şu an.
Oş.
Zırhımı kullanamayacağım.
Yapacak bir şey yok. Yusuf Emir kaç EMC'n var?
Galiba 2 milyon idi.
Ne kadar zümrüt alabiliyorsan alsana. Şu zırhlarımızı full güce ulaştıralım ya.
Aynen öyle 2 milyon.
Alabildiğin kadar zümrüt alsana. Bir de kitap al.
2 stack ha kitap mı alayım bir de?
Aa, iki stack mi alabildin? O zaman dur.
Evet 2 stack.
Dur. O zaman iptal.
Bir stack zümrüt 1 milyon EMC.
Çok pahalı. O zaman gel yukarı. Hemen gene klasik şu zümrüt kasma olayımızı yapalım sen Yusuf Emir. Canlar şu zırhlara bir güç basacağız şimdi.
Tamam.
Zaten bunların belliydi yerleri. Basacağımız şeyler mending, bir de koruma, yani protection basacağız. Başka bir şey basmayacağız.
O zaman çubuk mu yapıyoruz şu an?
Yani evet, şu an en mantıklısı çubuk gözüküyor. Kağıttan geliyor mu bunlar? Kağıt satan var mı? Aa, kağıt da satıyorlar. Kağıt alabiliyorsak kağıt alalım. Kağıt var mı sende? Ya da şeker kamışı. Hop, hemen şuradan atlayayım aşağı. Canlar hemen bir şeker kamışı bulalım biz. Ya böyle çok rahat oluyor canlar işte ya. Ya şu kamera açısını görünce eski kanal serileri aklıma geliyor. Duygulandım. Evet. Hop.
Duygulandınız.
Çok. Hemen eve geri dönüyorum. Bayağı bir şeker kamışı buldum. Hem çubuk satarız hem ki kağıt daha karlı olur sanki.
Ya ben niye odun şey yaptım, çubuk yaptım ya?
Merhaba, geldim.
EMC olarak alsaydım ya ben niye böyle bir şey yaptım?
Eşeklik et.
Oy ne diyorsun öyle?
Hop Hüseyin al şu kağıttan bir EMC alırsın biraz.
Ben şu eti alabilir miyim? Tamam.
Canlar, kağıtla çok hızlı kasarız gibi geldi nedense bana.
Bunu bir de şunu alayım.
Yani bir stack kağıt 2000 EMC. Yani buradan bayağı bir kasarız ya. Evet, 16 tane alabildim bundan. Kağıt verenlerden alıyorum zaten, hepsinden almıyoruz.
Sen kağıt mı birleştiriyorsun? Onu anlamadım.
Kağıt satanlarla alıyorum şu an. Hani eski köylülerden, yeni köylü ellemiyorum hiç.
Ha.
Ama artık çubuktan ticaret yapmaya devam edebilirim.
Bu bana satmıyor. Sen satıyor musun dayı? Thank you Sean.
Bu da satmıyor, bu da satmıyor, bu da satmıyor, bu da satmıyor.
Aşağıdakileri boş ver. Aşağıdakileri ben yapıyorum.
Ha tamam. Hemen bayağı bir koruma zırh lazım. Zaten diğerleri önemli değil. İşte patlama korumasıdır, ne bileyim da kırılmazlıktır, önemli değil. Zaten şey var ya bizde bayağı. Şimdi bana protection lazım. Hemen şuradan candan protection'ı bulalım. İpeksi dokunuş. Vampir avcısı 5.
Bu arada al sana neredeyse bir stack şey. Allah kılıcımı ver.
Al.
Evet bu senin ama.
Kitap at, kitap bana kitap at.
Sana kitap mı? Dur kitap alayım o zaman.
Yani kırılmazlığa gerek yok canlar. Zaten zırhlarımız çok.
Al ikisi de kitap atıyorum sana.
Tamam. Sen de diğerlerinden protection bulmaya çalışsana ya. Ama sadece protection.
Üsttekilerden deneyeyim o zaman.
Ha, üsttekilerden denesen. Yani koruma 4 de olur. Ama 5.
Patatesle alakalı bir şey var bu arada. O çok ilginç.
Onu gördüm. Ne işe yarıyor hiçbir fikrim yok. Ya bir şey diyeceğim arkadaş.
Vampir Slayer 5 mi? Aa, Fire Protection'mış.
Normal protection gelmiyor bu arada.
Ya Protection aslında şeyde bassak, levelde bassak her türlü gelir biliyor musun? Protection 1 geldi, şaka mı?
İşte 5 lazım bize.
Çok zannetmiyorum geleceğini ama.
Yani deneyeceğiz, başka çaremiz yok.
Fire Protection biraz daha gelirsen seninle kötü anılarım olacak. Protection 2 yavaş yavaş artıyor bak.
<laughs> Bana da protection gelmedi. Blast protection.
Power 5 mi?
Ne geldi?
Power 5.
Yaylarımıza zaten power. Aa, olur o, onu alsan istersen.
Onu şey yaptım, bıraktım en soldakinde.
Tamam.
Lack of Sea.
Abi hadi protection istiyorum ya. Yani zırhımı çok meraklısı değilim bu şu anda şu şekilde kullanmaya. Neyse gelme, uğraşmayacağım ya. Hepsine mending basalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 al. 3 tane mendinglik malzeme verdim.
Eyvallah.
Tık tık tık. Hepsini giydim. Mending. Yani koruma zaten bu yeterli koruma sağlar da. Tüy düşüşü varsa tüy düşüşü versene.
Yani inşallah.
Tüy düşüşü bulabiliyorsan tüy düşüşü bulsana ya 2 dakika.
Sharpness 4.
Patlama koruması 4. Vallahi kendimi öldüreceğim. Tüy düşüşü.
Projectile ne demek? Projectile ne demek?
Of, bırak onu, o uzaktan fırlatılan şeyler için koruma.
Ha.
Sabahtan beri tüy düşüşü buluyorum buluyorum. Almadın.
Mending buldum. Dalga mı geçiyorsunuz ya?
Tüy düşüşü 2. Oğlum bak eskiden artardı, şimdi azalmaya başladı.
Aa dur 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 dur. Al şunu buna, bundan diğerine basabiliyor musun?
Bakayım. Anvil yok ki.
Ben anvil alayım sana, dur. Bekle, yapma yapma anvil.
Aa basamazsın. Basamazsın. Şöyle yaparsın. Bunu Netherite'a yükseltiriz. Onu Enderite'a yükseltirim. Dur.
Öyle yap o zaman hocam, şimdi ne diyeyim ben sana?
Öyle daha mantıklı. Anvil çıkarsana bir tane bize.
Anvil mi çıkarayım?
Hı hı. Bir tane anvil.
Ah.
Yani şu an canlar en mantıklı. Anvil'de olmuyor ki bu. <laughs> EMC makinesini kırıp getirsen aşağı.
Allah.
Yani şu hareketi yapmak için canlar sabahtan beri. Bir tane mending büyüsü lazım ama. Aa dur, gerek yok, tamam.
Mending. Ha tamam o zaman dur. Ben getiriyorum.
Aşağı koy sen. Canlar bu bölüm artık kendi köyümüzü oluşturmaya gideceğiz. Yani artık bir kendi köyüm olsun. Haksız mıyım Hüseyin?
Olmasın.
Senin o da olmasın. Ben sana laf ediyor muyum?
Benim o benim oluyor. Ben köyüme gidiyorum. Yan yana o iki tane köy vardı ya, ikisi de artık Hunter köyü, haberin olsun.
Oo, biz size hemen kasmış canlar biz size.
Biz siz dedin geçen bölümdü ama
Geçen bölüm biz sadece Enderite toplamadık mı ya?
yok, köylere baskın yaptık ilk başta.
Hiç hatırlamıyorum. Ve canlar sonunda tek kişi uyuma modunu ekledim, evet.
Oley, ben uyumuyorum.
Şimdi o zaman ben nereye baskın yaptım bilmiyorum. Neyse. Canlar şuradan bir tane köy bulalım, üstüne atlayalım hemen. Aa şurada güzel olur bak. Bu da vampir köyü çıkar değil mi şimdi? Yok avcı köyüymüş bura, güzel.
Acaba nereye sen gittin ya? Dur ben senin adamlarla savaşayım mı ha? İster misin?
Hop. Hayır savaşma istemiyorum. Hayır şaka mısın?
Maalesef.
Ejderha var burada.
Oğlum ejderha var burada. Ya canlar. Bu modun da ayarı yok yani. Kimse kusura bakmasın. Dur ya, benim ok yayım yok mu? Gel. Okum. Bir tane ok olması lazım. Ya oğlum ne oluyor?
Ne oldu oğlum?
Oğlum garbage geldi. Üstüne baskın atıyorum. Bir yandan da ejderha var. Ejderha savaşıyor benimle.
<laughs>
Hayır, ejderha niye geldi onu da çözemedim ki. O kadar şu an kafam allak bullak ki. Ölsen. Tamam sen öldün. Bir tane ok lazım canlar. Hiç okum yok. Hadi be, bir tane ok var. Sen ne yapıyorsun? Ha? Sen ne yapıyorsun? Gel. Ejderha gel gel gel. Nereye kaçıyorsun? Gelsene ya sabahtan beri.
Ay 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 ay, bu köy ne ya? Ben bu köye bir geliştirme yapayım. Gelin bakayım, sen gel bakayım.
Ya neredeyse Defenders kaldı. 15 tane diyorsun da oğlum. Başlayacağım ejderhaya.
Siyah domuz. Ben siyah domuz istemiyorum.
Ejderha ölür müsün artık? Yani köy baskını yapıyordum. Sen geldin içine ettin bütün planımın.
<laughs> Ne olacak?
Ver. Ne düşürdü? Infinity gereksiz. Vampire Slayer bir gereksiz. Lava Waxed gereksiz. Bayağı bir gereksiz bir şey düşürdü. Hadi bakalım. Şimdi şu köyü baskın atalım artık ya. Bu ne oğlum, senin böyle bir varyantın mı vardı? Sen niye ölmüyorsun?
Ya garbage git.
Tam delirmelik olay ya. Öl sen de. Avcı. Oo, burada bayağı avcı birikmiş. Güzel. Bunların hepsini öldürürüm ben şimdi. Öfkeyi... Abi bir dakika, bu ne? Dark Black Projectile. Neyse, vampir öfkesi basalım biz. Vampir öfkesi basınca avcıları tek atıyorum. Avcı nerede kaldı? Şurada avcılar varmış canlar bayağı. Hemen oraya bir gidelim. Nerede avcı gözüküyor? Oğlum bura köy dışı lan. Hacı kolay gelsin. Hop sen de öl. Tamam. Siz nesiniz ya? Siz nereden çıktınız? Tamam öldü. Hüseyin şu an full focus köy yağmalıyor.
Yok ya, bu garbage'lar var ya, benim çok sinirim bozuyor ya, ben sana söyleyeyim bak.
Bir de şöyle bir şey var. Baskın iptal oldu benim galiba.
Köyde sadece garbage'lar var. Bir de peşin bırakmıyorlar.
Benim baskın iptal olmuş. Orası bizim saldırmamız gereken yer değilmiş.
Nasıl?
Ya uzakta avcı gördüm. Yanına gittim. Orası köy dışıymış.
Yazık yazık, çok yazık.
Onun için iptal oldu biraz.
Ya 4 garbage'ı da var ya, şimdi başlayacağım ha.
Çok fazla garbage var ya. Hani anlamsız sayıda var.
Ay bir de bırakmıyor ki, peşin bırakmıyor. Köye girdim yine yok.
Ay bir de işe yarayan bir şey verse üzülmeyeceğim ha. Hani öldürdük o güzel bir şey çıktı. Yok o da yok arkadaş. Hiçbir işe yaramıyor ya garbage'lar.
Vallahi olsun olsun. İndirdim şu an.
Öldün sen, tamam. Artık bir köy yağmalayabilir miyim? Tamam. Bayağı bir malzeme ver. Oo, Dark Blood Project Damage Tier 2.
O ne la?
Tık.
Oha.
Şu ne? Bastım bakayım ne olacak?
Sen nesin la? Tek yedi.
Bir dakika. He. Bu şekilde vuruyor. Tamam. Tamamdır. Oo, hepsi suda.
Garbage bana gel. Allah için oraya gitme.
Vampir kitabı.
Adam vampir kitabı bulayı.
Vallahi vampir kitabı buldum oğlum. Çok güzel. 13 savunmacı kalmış. Ya suya girmeseniz olmuyor mu? Adam gibi dışarıda savaşsak siz. Ha? Çünkü ben suda güçsüzlük yiyorum.
Gel. Helal la sana.
Hadi. Tamam. Gene bir garbage. Hiç uğraşamam vallahi garbage'la. Şu vampir kılıcını mı kullansam acaba?
Vaa, bunlar bizon mu?
Bizon.
Ha baya. Garbage. Bitmiyor, kafayı yiyeceğim.
Oyuna garbage'ı hangi mod ekliyorsa var ya. Hayır yani boss dediğin nadir çıkar. Bu her dakika çıkıyor arkadaş. Ben onu anlamadım ki.
Evet işte ya.
Bak mesela ejderha bile daha nadir çıkıyor ya.
Vallahi.
Ejderha bir geldi az önce, bir selam verdi.
Yalnız bizonlar beni itmeyin öyle ha.
Gitti.
Alırım aklınızı.
Şurada. Uyan lan. Yağma var köye.
Gel bakayım sen.
Oo ver bakayım. Baya yüzük müzik çıkıyor. Bunların hiçbirini kullanmayacağım büyük ihtimal. Onu peşi peşi söylemiş olayım. Bak gene köyün dışında avcı var.
O ama ona, o fix, ona yapacak bir şey yok.
Hayır onu algılıyor galiba işte köydeki av şeyi. Uyan.
Okla sık. Nasıl fikir?
Çok uzakta oğlum. Alanın çok dışında.
Tamam ben geleyim onu öldüreyim. Neredesin? TP olayım.
Gel yanıma.
Ha nerede? Dur.
Bak şuradan ileride bak.
Geldim. Sen nerede?
Gel gel. Burada yaşlı bir amca var.
Ben hiçbir şey görmüyorum. Ben körüm şu an. Neredesin oğlum sen?
Aa buldum buldum, tamam. Oğlum ya bir tane bak avcı kaldı. Avcıyı bulamıyorum arkadaş. Benim videolar niye böyle hep sıkıntı? Uyan.
Bilemeyeceğim.
Onu oha sen ne biçim vuruyorsun Enderite zırha? Allah Enderite zırh falan dinlemiyor canlar. Uyan.
Benim kaskta şey yok. Mending yok. Onun yapacak şey yok.
E oğlum verdim ya ben sana bir ton.
3 tane verdin oğlum.
E tamam göğüslükte zaten mending olmuş olması lazım.
Yok işte onda yok.
Nasıl oğlum Elytra ile birleştirince direkt.
Ya da ben ona 2 defa mending bastım o zaman. Yapacak bir şey yok hocam.
Ulan millet mending bulamaz. Bu mending'i iki defa basıyor.
Mending mending olması bak. Daha iyi. Mending mending.
Birader. Ana şaka mısın?
Zümrüt niye bu kadar değerli ya? Elmastan daha mı değerli?
Bir dakika.
Harbiden.
Aa, oğlum çıksana yataktan. Ana yatağı gasp etti, kurtulamıyorum heriften.
Adam ya adam geldi adam.
Şurada bir tane köylümüz kalmış. Avcı köylü mü? Evet avcı köylü. Ben diyorum bak. Ay, ikisi de avcı köylüymüş. Tamam. Canlar burası artık benim köyüm. İlk iş olarak da şu yatakta sabahtan beri yatan şerefsizi öldüreceğim. Nerede o? Birader sen yürü git. Manyak. Yatağı sahiplendi bırakmıyor ya. Güzel. Burası vampir köyü.
Ben köye savaş açıyorum.
Oğlum yürü git. Şimdi hop şu checkpoint'imi alırım.
Tıklarım bak vallahi tıklarım.
Ya oğlum eşeklik etme işte ya. Oo, buraya gidilir canlar. Buraya gidilir. Burası avcı köyü ama benim bir uyumam lazım. Bir çekilin. Ben bir uyuyayım. Teşekkürler. Hadi bakalım. Çekil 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 çekil. Hop hemen uçağın yanındaki köyü de bastım.
Saldıran!
Benim köye mi daldın?
Ha?
Yusuf Emir benim köye mi daldın?
Ne alakası var?
Oğlum geri zekalı mısın? 40 dakikadır onu ele geçirmeye çalışıyorum ben ya.
Ama sen ağlıyorsun.
Hayır oğlum ağlamakla değil. Geri zekalı geri zekalı hareket o yaptın şu an ya.
Oo, hakarete de uğradık ya.
Oğlum 40 dakika bak yarım saattir oradayım ben.
Almam garantileşti şu an yani bu hakaretlere maruz kalıyorsa bir lord. Oo, sözüne atıldım.
O köyü ele geçirmene izin vermem oğlum. Eşeklik ete bak. <laughs> Videonun ortasında ilk defa ses uzatıyorum.
Ya almıyordum ki zaten. Al ya almıyordum ki zaten. Allah Allah.
O beni...
Şimdi şu an kesin almaya gidiyorum. Haberinde olmayacak bundan sonra ne zaman alacağımı.
Oğlum gebertirsin.
O bu ne?
Ne oldu?
Senin orada asker yokmuş ki tek yedi direkt orada.
Köy tek mi yedi?
He.
E yer tabi kimse yok oğlum orada. Köyden nüfusunu oluşturmadı ki.
Yok ya bir tane koyun buldum. Ay, ne koyun ne ya? Kuyu. Ama böyle şey buhardıydı altı, ondan bahsediyordum.
Ha o çok önemli bir şey değil ya.
Bir tane daha zeplin buldum bir tane. Zeplin'e hiç girdik mi?
Zeplinlere girdik ya. Çok güzel şeyler çıkmıyor ondan.
Bak ben giremedim şu an.
Hadi. Ölür müsün birader? Çimen içe saklanma, anlamı yok yani. Şurada bir avcı var canlar, hemen onu alalım. Daha kitap bulamadın değil mi ben bunlardan başka?
Bilmem.
Sende kitap var mı başka?
Var.
Var mı?
Var.
Tamam. Eve geçince senden isterim. Level atlamam gerekiyor çünkü benim. Arkadaş ben video ne zaman başlasam emin olamadım. Ya motor geçiyor, ya tır geçiyor, ya kamyonet geçiyor. Bir karar verin ya. Hop bakalım. Başka burada avcımız. Ya şöyle düz köyler olsa ya hep böyle dağların içinde, mağaraların içinde köyler oluyor. Hayırdır birader sen buraya niye bakıyorsun? Çekil bakayım. Ne var ya? Gel kalk.
Ama köy buldum yanlışlıkla. Sen bu köye kesin girmişsindir.
Ben öyle her köye girmiyorum ya. Öl bakayım sen de.
Bu normal köy mü bu? Evet.
Çekil.
Lan bu ne?
Oğlum yaratıklar vuruyor bana. Yine yaratık pardon şeyler vuruyor. Hayvanlar.
Hayvanlar mı vuruyor?
Evet gözleri kırmızıydı az önce.
Vampirdir onlar o zaman. Bu ne oğlum, başarım aldım.
Ana bizim vampir trailer'ı buldum da dayı ben çok şey yaptım ya. Erken baksana bana bir şey öğretemiyor şu an. O kadar güçlüyüm.
Harbi mi?
Ha Allah.
Şurada bir avcı var canlar. Ama o bizim köyü etkiliyor mu bilmiyorum. Ya hayır, eskiden daha düzgündü. Sadece avcıları öldürüyordun. Şimdi tek tek köylere bakman gerekiyor. Bunlar köyü savunuyor mu savunmuyor mu diye. Hayır yani modu niye bu kadar karıştırıyor?
O bu arada benim için çok basit. Gözleri kırmızı olanları öldürüyorum direkt.
Ben de öyle değil işte. Avcı arıyorum ya ben. Hangisi şey savunucu, hangisi normal köylü anlamam için saldırması gerekiyor bana. Nerede oğlum, bir köylü daha var burada gözüküyor. Ha sen. Uyuyamamış da öldü. Uyusaydı yaşayacaktı can. Şurada bir tane daha köylümüz var. Oo, karşıda bayağı mevzu var. Uyan. Dayak atmaya geldim.
Ne kadar ayıp ya.
Bir tane köylü eksik ya. Bir tane. Ha, şurada var bir tane.
Ana merhabalar.
Hayır buraya gelme. Tamam. Sen varsın diye bak avcı sayıyor oğlum. Çık köyden çık.
Tamam gittim gittim.
Baskın attırtmıyorsun ya.
Gittim hadi ağlama.
Burada bir avcı var. Nerede o avcı? Birader.
Ay burada o Oğlum ne buldum?
Hah.
Gladyatör arenası buldum.
Dur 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 dur. O zaman birazdan gideriz. Tamam. A new village has been captured. Vampire. Nice. Neredesin sen?
Senin köyün hemen aşağısı.
Batı mı? Kuzey mi? Güney mi?
Güney, güney.
İniyorum. Dümdüz köyden aşağı iniyorum şu an.
Ya direkt bana TP olsa ne diye uğraşıyoruz ya?
Oğlum bulacağım ben, kafaya koydum. Yok ki zaten, yalancı. Yalan söylüyor canım. Nerede hani? Oğlum.
Ya.
Benim köy ora değil ki oğlum.
Ne ha ha. Ha doğru.
Oğlum bura ne?
Ne bileyim baksana iskeletler
Bunlar bizi çiğ çiğ yer mi acaba ya? Yani ben daldım, hadi bakalım.
pek şu seviyede.
Phantom.
Sen almasan şaşardım ya. Lavuk.
Ortadakini... Oha, tam avcılar da varmış ha burada.
Oha uçuyorum.
Looting var mı bende? Bunda looting 3 var canlar. Vampir kılıcı vurmak daha mantıklı.
Phantom öl.
Hadi. Hadi ölür müsün? Ya kuşu vurdum.
Ya aşağı düştüm. Ya var ya.
İşte bu yüzden tüy düşsün dediler.
Aa, böyle yapacağım şimdi.
Heh, öldürdüm. Oha bu ne? Oğlum bu ne? Oğlum. Attı. Oka bak, adamı deli eder. Aa bir de attı.
Ya avcı git. Ana ne düşürdü? Dur, dur, dur. Aa zırh ya rezillik ya. Utandım ya şu an.
En fazla ne verebilir oğlum o?
Elmas şey görünce heyecanlanıyor insan ister istemez.
Onu EMC'ye çeviririz. Alsana oğlum onu.
Oğlum kırık ki bir falan bir EMC falan verecek.
Hop bakalım buralarda ne varmış. Bu gladyatör aranız için dolaşabiliyorsak. İçeride vampir var. Çok bir şey yok bunun içinde bu arada ya.
Belki aşağısında vardır bakayım. Yok hiçbir şey yokmuş.
Yok yok, buralar tertemiz ya. Bir köy daha falan buldum. Tamam. Ben o zaman eve gideyim. End'e gittim. Tamam.
Benim ev anlayışı.
Bir level atlayalım artık ya. Hop.
Oha köyde ya vampir köyüymüş burası ya.
Evet. Canlar sonunda 10 level oluyoruz. 10 level. Bayağıdır olamıyorduk böyle şey. Bir rahat rahat level. Ben geçen bölüm 2 level atlamış olmuş.
Ha ben sana kitap verecek miyim ben sana?
Yok gerek yok, gerek yok.
Ha güzel.
Ben kazara o bozulan videoda level atladım değil mi?
Tebrik ederim. Olabilir. Olabilir hatırlamıyorum.
Kitap başka bende.
Ana mobilom şeyler buldum da kırmızı mobilom yaratıkları.
Ne güzel. Şimdi Hop hop. Heh cana geçen bölüm ben kazara şu kaydırırken bir tane skill'e bastığım için onu almış saydı. Şimdi şu Blood Charge. Charge your blood using tools to go sneak. Aa güzel. Benim vampir kılıcını artık sağa tıklayarak doldurabiliyorum. Eğilip sağa tıklıyorum. Ve buna kan dolduruyorum. Değil mi? Evet. Charge'ı %14'müş mesela. Biraz daha sık sağ tıklayalım canlar. %27. Evet, hiç makineye gerek yok. Direkt bu şekilde charge diyebiliyorum. Çok iyi ya. Güzel güzel. Bundan sonraki levelim ne? Bakayım. Dondurma. Freeze. Temporary freeze the all ne? Oo çok iyi bu arada. Bir boss fight'ta falan bayağı iş yapar. Kazara şunu aldım canım. Evet, o zaman biz bu bölüm burada bitirelim Yusuf Emir. Baskınlarımızı attık. Bayağı bir malzeme topladık. Güzel oldu. O zaman canlar bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bye bye.
Bye bye.